Hesabınıza bakiyeniz yansıyor. Kontrol edelim. Bağ şeylerimiz gelmeye başlamış. 8'de 9 olmuş. İşte 1 minut İngilizce bende 1 dakika 1 dakika 1 dakika önce gelmeye başlamış takipçi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl Instagram'da şifresiz bir şekilde takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. Video iki aşamadan oluşacak. Lütfen sonuna kadar izleyin ki sorun yaşamayın. Öncelikle kendi Instagram hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi takipçim sabit ve yeni bir takipçi yok. Burada gördüğünüz gibi kullanıcı adım ya da profil URL'imi kopyalıyorum. Daha sonra açıklamada vermiş olduğum siteye giriş yapıyoruz. Buradan bir üyelik oluşturmamız lazım. Üyelik oluşturduktan sonra tabi buradaki bilgiden gerçek olmasına gerek yok. Sadece siz unutmayın. Yeterli. Buradan şuradan hemen robot doğrulaması niye geldi ya? Üyeliğim var. Giriş yapıyorum. Bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Şimdi hızlı bir şekilde anlatacağım. <clears throat> Buradan ben garantili bir takip siparişi vereceğim. Buraya almak istediğim miktar yazıyorum. Profil URL'imi yapıştırıyorum. Sipariş ver diyorum. Şimdi siparişimiz oluşturulacak. Bekliyoruz biraz. Siparişimiz oluşturuldu. Bir şöyle kontrol edelim. Takipçilerim gelmeye başladı mı? Tamam. Şu an gelmiyor. Bekliyoruz. Şimdi nasıl bakiye kazanacağınızı göstereyim. İlk kısım referans sistemi. Buradaki referans sistemiyle arkadaşlarınızı davet ederek bakiye kazanıyor biliyorsunuz. Arkadaşlarınızın tıklamasından, kayıt olmasından, bakiye yüklemesinden size para veriyor. Burada referans linkinizle paylaşım yapabilirsiniz. Bir diğer yöntem buradan video çekerek, benim gibi video çekerek kazanabiliyorsunuz. Bu şartları WhatsApp ve buradaki destek hattından görüşebilirsiniz. Bir de bakiyeyi kendiniz yükleyebiliyorsunuz. Beklemek istemiyorsanız. Buraya yazıp Türkiye'nin güvenli ödeme entegrasyon sistemi PAYTR tarafından site onaylı ve vergi levhası mevcut. Buradaki girdiğiniz kart bilgileri PayTR'de tutuluyor. Şurada domainden görebilirsiniz. Shadow Media ile paylaşılmıyor ve <clears throat> kart, sanal kart olur, ininal, papara, herhangi bir kart olur, hayalet kart vesaire. Banka kartı, kredi kartı. Hiç kart bilgisi girmek istemiyorum diyorsunuz. Havale EFT mevcut. Bunda da bankanızı seçiyorsunuz. Mesela Ziraat Bankası diyelim. Şuradaki adrese havale EFT yaptıktan sonra buradaki bilgileri dolduruyorsunuz. Ödemeyi bildir diyorsunuz ve hiçbir insan onayına gerek kalmadan otomatik bir şekilde hesabınıza bakiyeniz yansıyor. Kontrol edelim. Bağ şeylerimiz gelmeye başlamış. 8'de 9 olmuş. İşte 1 minut İngilizce bende 1 dakika 1 dakika 1 dakika önce gelmeye başlamış takipçilerimiz. Burada birçok servis mevcut. Instagram ömür boyu var mesela işte. Burada daha sizin bütçenize uygun birçok servis var. Ben hızlı bir şekilde ilk elimin altına geleni seçtim. Snapchat, Telegram, Discord gibi birçok kategoride takipçi hizmeti, yorum, beğeni hizmeti sağlıyorlar. Şurada servis sitesi var. Buradan daha detaylı da bakabilirsiniz. Fiyatlandırmalar vesaire, açıklamalar, kategoriler, servisler mevcut. Başka ekstra gösterebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Şöyle bildirimleri tekrar göstereyim. Takipçiler için geliyor. En azından şurası 24 olsun.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş geliyor. Büyük ihtimal birkaç dakika içerisinde tamamlayacak. Burada gösterebileceğim WhatsApp destek hatları var. SMM panel kiralama kısmı var. Siz de Shadow Media gibi aldığınız servisleri kar koyaraktan ya da kendi ürettiğiniz servisleri satmak istiyorsanız bir adet domain'e ihtiyacınız var. Domain adresinizi buradaki NS'lere yönlendiriyorsunuz. Bu işlem çok basit bir işlem. Shadow Media'dan ya da domain aldığınız firmadan destek alabilirsiniz. 2 saniyelik bir işlem. Bu işlemi de buraya alan adınızı yazıyorsunuz, satın alıyorsunuz. 290 TL bir ücreti var ve cidden uygun. Neden uygun? Şu an 1000 TL'den başlıyor bir SMM panel script'i ve siz buna 1000 TL verip aldıktan sonra aylık hosting ödemeniz lazım. Bunun teknik kurulumları, işte sağlayıcılar, API indirimleri vesaire derken size daha yüksek maliyetlere geliyor.